Bu kadar kafirlerle iş tutanların durumunu nereye koyabiliriz? Bunu nasıl açıklayabiliriz? Bunu herkesin iyi tahlil etmesi gerekiyor. Çünkü bu tahlilin sonucu sizin kalbinizdeki imanın durumunu belirleyecek. Bizim kalbimizdeki imanın durumunu belirleyecek. Biz hiçbir şekilde kafirin bize methiye dizmesi, bize karşı böyle gülücükler dağıtmasından şevklenecek, zevklenecek insanlar değiliz. Eğer böyle bir şeyden zevklenen, bunu maharet sayan varsa imanını gözden geçirsin. Çünkü hiçbir kafir, hiçbir Müslümanın iyiliğini istemez. İyiliğini istiyor gibi gözüküyorsa muhakkak başına öreceği bir çorap vardır. Başına gelecek olan bir bela vardır. Sadece karşısında aldatmak için gülüyordur. Aldatmak için gülücükler dağıtıyordur meselesini de altını çizmek gerekiyor. Gerçekten şu ki diyor, gerçek şu ki diyor Allah Celle Celaluhu, sizin gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da ben çok iyi bilmekteyim. İşte burası her Müslümanın kalbine bakması gereken yer. Kalbimizde ne taşıyoruz? Ne taşıyoruz kalbimizde? Gerçekten kimi seviyoruz? Gerçekten kiminle olmayı arzuluyoruz? Bu Allah Celle Celaluhu'na gizli değil. Eşinden gizleyebilirsin, çocuğundan gizleyebilirsin, arkadaşlarından gizleyebilirsin ama Allah'tan hiçbir şey gizli değil. Allah kalplerdeki olanı sizin gözünüzde gördüğünüzden daha iyi bilmektedir. Rabbim bunu ifade ediyor. Bundan böyle içinizden kim onlara sevgi besler ve sır verirse kesinlikle dümdüz yoldan sapmış olur. Hidayeti kararmış olur diyor Allah Celle Celaluhu. Nerede diyor bunu? Mümtehine suresinin birinci ayeti celilesinde. Ve bu gerçeği anlamak için kaç sefer daha yurtlarımızdan edilmemiz gerekiyor diye bir soru sormak lazım. Bugün yakın tarihimize bakalım. Yani iki yüz, iki yüz elli, üç yüz senelik yakın tarihimize bakalım ki tarih çok hızlı gider. Bizim yaşamımız yetmiş seksen yıl olabilir ama tarihte üç yüz yıl hiçbir şey değildir. Yakın tarihimize baktığımız zaman kafirlerden medet umanların hepsi yok olmuştur. Örnekleri var değil mi? Bir sürü örnekleri var. Çünkü kafir hiçbir zaman Müslümanın hayrına bir şey istemez. Kaç çocuk daha öldürülmesi gerekir bunu anlamamız için? Veya kaç kadın daha katledilmesi gerekir? Kaç vatan toprağı daha darmadağın edilmesi gerekir?